Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası tarihinin 4. Yönetim Kurulu Başkanı Seydi Tahsin Güngör oldu. Güngör aynı zamanda o koltuğa oturan en genç Matso Başkanı. Peki Seydi Tahsin Güngör kimdir? Sağlık, gıda ve inşaat sektörlerinde faaliyet gösteren Seydi Tahsin Güngör'ün Matso kariyeri 2014 yılında Matso Genç Girişimciler Kurulu'na seçilmesiyle başladı.
Genç Girişimciler Kurulu arkadaşlar çok önemsediğim, çok önemli olarak özellikle kendimizi geliştirmekte olduğumuz bu pozisyonda bizi basamak olarak öne yapan bir sistem.
Görev süresince başta Manavgat'a Organize Sanayi Bölgesi'nin kazandırılması çalışmaları, kentin tropikal meyve üretimi yatırımlarına yönlendirilmesi, ayrıca tarımsal ürünlere coğrafi işaret alınması noktasında merhum Boztaş'ın hep yanında yer aldı.
Ama ne oluyor? İş hayatında muhakkak dönem dönem toplantılarımız oluyor.
Ticari zekası, gençliği ve dikkat çeken enerjisi kendisini 2018 yılında Matso'nun 11 kişilik yönetim kuruluna taşıdı ve o yönetimde muhasip üye olarak görev yaptı.
Özellikle bu iş adamlarının geçmiş hayatı, iş hayatıyla alakalı başarıları. Herkesin ayrı bir geçmişi var. Ayrı bir deneyimi var.
Seydi Tahsin Güngör, doğaya ve spora aşık bir kimlik taşıyor. Manavgat Kaymakamlığı ve Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası işbirliği ile projelendirilen Selçuklu Kervan Yolu'nun alternatif turizme kazandırılması çalışmalarının tüm aşamalarında yer alan Güngör, 2020 yılından beri Selçuklu Kervan Yolu Komisyon Başkanlığı'nı yürütüyor.
Kervan Yolu projesi.
Güngör, evli ve iki çocuk babası.
Birlik olursak her şeyin üstesinden geliriz arkadaşlar.